Gaffar Başkan bugün bizi ziyarete geldi. Sık sık görüşüyoruz zaten. Kendisi aynı zamanda Kahramanmaraş İstiklal Spor'un da başkanı. Ee, öncelikle Kahramanmaraş'ta yapmayı düşündükleri bir kütüphane projesiyle ilgili bizi bilgilendirdi. İnşallah gerçekleşebilir. Onun dışında da genç bir kulübümüz, iki bin on altı yılında kurulan. Fakat tabii herkes bunu bilmez. Depremde birçok bölgedeki spor kulübü gibi sayı vermeyeceğim ama çok fazla sporcu kaybı olan bir kulübümüzü temsilen geldi. Ve Kahramanmaraş'ın plakasından esinlenerek dört yüz altmış adet e, bu formadan yaptırmışlar. yüz numaralı formayı da bize getirdi. Ve Kahramanmaraş İstiklal Spor altı numaralı formayı emekliye ayırdı. Ondan sonrasında başkana bırakayım, o söylesin.
Peki. Öncelikle Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum kabul ettiği için. Tabii formanın anlamını başkanım anlattı ama ben özellikle öncelikle söylemek isterim. iki bin on altı kurulmuş bir kulübümüzde depremde asrın felaketini yaşadığımız gün on dört tane sporcumuzu kaybetmiştik Sayın Başkanım. Onların arasında bu yıl üçüncü ligde faaliyet göstermeye başladıktan sonra altı Şubat anısına tarihi olarak altı numara formayı müzemize ayırmıştık. Şimdi de e, Sayın Başkanım'a takdim etmek istedim. Öncelikle kendisine depremle ilgili zaten teşekkür etmemiz lazım. Sağ olsunlar iki kere zaten şehrimizde bulundular. Bugün öğrendiğim rakamları söylemek isterim başkanıma. Hala deprem bölgesinde yapılan en büyük konteyner kenti Umut Kent adı altında Koç Holding ve Fenerbahçe Spor Kulübü yaptılar. Bugün öğrendim yine on iki bin iki yüz kişi hala yaşamakta, hemşerilerimiz orada. Öncelikle onun için ayrıca teşekkür ederim. Kulübümüz adına da bize ilk günden beri çok yardımcı oluyor Sayın Başkanımız. Gerek sporcu bazında, gerekse kamp yaptığımız tesis olarak Topuk Yaylası'nda biz kamplarımızı yaptık bu dönem. Hep her şey için teşekkür ediyorum aynı zamanda. Bugün anısında bunu hediye etmek isterim başkanımıza.
Biz de teşekkür ederiz. Allah bir daha böyle bir felaketi değil bize, kimseye yaşatmasın.
Amin başkanım. Sağ olun.